Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşlerimiz uyurken odalarını ka- karıştıracağız. Sakın benim odamı karıştırma, ben de senin karıştırma. He, benim kıyafetlerim orada değil. Nerede? Bilmiyor mu? Yo, bilmiyorum nerede? Hey Allah'ım ya Rabbim, sevgilime taşındım ya. Aha, birisi sevgiline taşınmış. Lan onu sen nereden buldun lan? Hadi yatıyorum ben. Nasıl bir çocuk ya? Şimdi kardeşimin tabletini kurcalayacağız. Kurcalama ki. Bugün alemdeki bütün herkesin şeylerini karıştıracağız. Açacak. Allah, yandık, şifre koymuş. Ben onun şifresini bil ben onun şifresini biliyorum. Ne? Bir dakika. on altı on yedi on altı on yedi. Evet evet açıldı. Oo, çocuk paraları yüklemiş be. Girip bari. Ana, Fire Freddy yüklemiş la. E daha şey yaşında, dört yaşında değil mi kız bu, ne ara Fire Freddy? Şu, ben de şu tabletlerini karıştırayım. Neyse, bir şey yapmamış. Toka boka oynamış. Birisi sen değil mi? Benim tabletime el koydular ya annemle babam. Ha, doğruyu unuttum. Tamam. Bunda bu kadar bir şey yokmuş. Çok fazla bir şey yüklememiş. Paralı çok bir şey yüklememiş değil mi? Oo. Şimdi biz ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Annemin makyajlarını süreceğiz. Arkadaşlar videonun sonunda belki de annemin makyajlarını sürebiliriz. Ay sen gel bakayım, sen çok tatlısın. Neyse. Arkadaşlar şimdi. Bu benim kardeşimin daha büyümemiş hali odası. Bulut. Herkes de... Sakın benim odamı karıştırma, vallahi gözünü çıkarırım. Merhaba kalk bakalım. Eh, merhaba anne baba, merhaba merhaba merhaba. Kaçak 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 kaçak. Bunlar ne çeviriyorlar ya? Vallahi hiçbir fikrim yok hayatım. Neyse. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Niye diyorduk ya? Niye? Oturmaya gelmedik kanka buraya. Gel. Be. Geldik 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 geldik.
Koş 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 koş. Aha burada yine, yine bir tane tablet var. Bu kızın ne kadar çok tableti var ya. Birisi benim olacak. Telefonum niye burada benim? Bir an çalarken ben sana bakıyorum ama. Kardeşimi uyandırma. Oy benim canım kardeşim. Videoyu bence kardeşimle devam edelim. Ne saçma olur. Aa bunlar benim daha kardeşim değil mi? Küçücük şey ama hemen de kıyafetleri alınıyor ona. Annem babam bu kadar mı şey taşıyor ya? Evet ya, ne kadar bizim ev bu kadar çok az eşya aldı. Kanka eviniz yani lüks ama sen hala diyorsun ki çok fazla az eşya alıyor. Ana bak annem ne kurutuyor? Benim çamaşırlarımı kurutmuş. Bari bunu alsam. Kanka dışarıya çıkalım mı? Çıkalım kanka. Eyvah yandık. Kapat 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 kapat. Ne yaptım? Ağzıma şarkı söyledim. Kapat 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 kapat. Allah aşkına kapat. Girdik vallahi çıktık evden. Oyun oynayak mı? Oynayak. Gel kardeşimle uçacağım ben. Kaç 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 kaç. Kanka yes. Yok ya oyun oynayacağız. İyi tamam ya. Kaç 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 kaç. Pat. Atıyorum. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Üç tamam.